Selamlar YouTube. Bugün sizlerle beraber kutu açılım videosu yapacağız. Arkadaşlar ama sadece Brawl Pass'tan açacağız. Kusura bakmayın. Buradakileri sabırsızlanıp aldık. <laughs> Neyse o zaman videoya geçelim. Hemen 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 ilk kutumuz, yani büyük kutudan başlayalım. 43 tane açacağımız için çok iyi. Gördüğünüz gibi ilk önce büyük kutudan başlıyoruz. Ve başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Hoppa. İlk kutudan 3 yazdı. 3 yazınca da bazen karakter geliyor. O yüzden fazla ümidi kesmeyin derken bir karakter. Barley. Düşük kupada olduğumuz için evet. İlk karakterimiz geldi ve tek attık, haberiniz olsun. Çok iyi. Savaş kutusunu açalım. Açtık. Hemencecik. Sıradaki 10 elmasımızı alalım. Bu arada üst Brawl Pass'ı alamadığım için özür dilerim. Elmas yok. Hemen bir kutuyu açıyorum. Bismillah. Bu. 3 yazdı. Yine çıkabilir. Hadi çıkmadı ya. Öf. Parlamadı bir. Savaş kutusu açtık zaten, o diyerek çıkmayacak. Hadi. Abi çekiyor muydum ben? Ha, çekiyormuşum. Pardon, çok özür dilerim. Ve büyük kutu geldi. Bu. 3 yazı çıkabilir. Çıkmadı ya. Yine mi? Abi bir tane efsanevi istiyorum. Çok çıkarsa çok mutlu olurum. Bismillahirrahmanirrahim. Bu. 2 mi ya? Oha. O kadar da düşük çıkmaz. Küçük kutudan çıkan kadar çıktı ya. Bir kutu, bismillahirrahmanirrahim. Ya. Ya şansıma sıçayım. Tövbe tövbe. Kaçıncı dakikadayız bu arada? Neyse ben yaparım. Mega kutu açtım. Hemen. 6 yazdı karakter. Karakter geliyor ama kötü bir şey gelecek büyük ihtimalle. Hadi.
Ya Rosa'dan gıcık kapıyorum ya. Ciddiyim, çok gıcık Rosa. Neyse, iki karakter geldi. 43'ten kaç tane geleceğine bakacağız. Açtık ve ciddi misin? Ama büyük kutu açtık. Küçük kutuyu açak. Büyük kutuda sıra. Bismillah. Ya üf. Oha yani ya. 3 yaz. Çıkabilir. Aa, çıktı. Jackie çıktı. İkinci süper enderimiz. Savaş kutusundan zaten çıkmayacak. Bismillah. Büyük kutu geliyor. Bismillahirrahmanirrahim. 3 yazdı, çıkabilir. Küçük bir ihtimalle. Hadi be, çıkmadı. <laughs> Paramızı alalım ve büyük kutu. Açtım. Çıkabilir. Hadi be, çıkmadı. Mega kutu. Bismillahirrahmanirrahim. Açtım. 7 yazdı. Bir dakika, bunun fotoğrafını çekmem lazım. Kusura bakmayın. Oha! 6 5 2 karakter. Bismillahirrahmanirrahim. Parladı, iki de parladı. Ciddi. İki şey. El Primo. Süper Ender'miş ya. Ve Poco. Ender mi? Aynen Ender. Üf, Enderleri bitirdik. Abi 7 yazdı. Uf, çok iyi oldu. 4 tane karakter geldi büyük ihtimalle. Bu arada elmasımız 40 oldu. Diğer Brawl Pass'ı alırız belki de. Vallahi bir karakter daha geliyor mu? Hadi hadi be. Bu arada benim arkadaşımın kanalında da kutu açma videosu var. O da birkaç kutu açtı. Ama yüklemediğini söyledi. Haberiniz olsun. Of. Süper. Büyük kutu. Bismillahirrahmanirrahim. Pu. 3 yazı çıkabilir. Ya çıkmadı.
Onu sonraya bırakacağım. Güzel bir karakter çıkarsa iyi. Abi bir tane, en azından bir tane efsanevi vermez misin? Bir tane güzel kromatik veremez misin ya? İki çıktı yine. Olmaz ya böyle iş. Büyük kutu açtım gitti. Hadi be. Bu kadar mı şanssız biri olurum ya? Bu kadar mı şanssız biri olurum? Bismillahirrahmanirrahim. 5 yazdı. Üf ya. 5 yazınca hiç çıkmıyor. Çıkmıyor. Hiç çıkmıyor hem. 3 yazdı belki gelir. Gelmedi. Biliyordum. Savaş kutusu. Aa! Savaş kutusundan Rico çıktı. Ha! Oha! Hayır git, almayacaktım, unuttuk. Büyük kutu. Açtık. Belki gelir. Lan savaş kutusundan Rico çıktı. Oha. Yani çok saçma. Of 3 yazı çıkabilir. Çıkmadı ya. Neyse. Rekorumuz kaç olacak acaba 43'te? Hoppa. Büyük kutu. Çıkabilir. Çıkmadı. Tahmin edilen oldu. Son mega kutu olduğu için sonra açacağım. Şu küçük kutuyu açalım ilk. Bismillahirrahmanirrahim. Ya 5 yazdı. Üf ya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bütün kutuları ve bütün kutuları açtık. Sadece bunlar kaldı. Aynen o şeyler. Kaç karakter çıktı? Tam olarak 6 yeni karakterimiz çıktı. 6 tane. 12 karakterimiz oldu yani. Hayırlı olsun. <laughs> O zaman ne yapalım? Bunları verelim artık adamlara. 50 tane kime vereceğim? Biliyor musun? Daryl'a vereceğim. 50 tane daha. El Primo. 75 tane daha.
Bula vereceğim. Bula vereceğim. Ve gördüğünüz gibi hepsi ve hepsi 40, tam olarak 43 tane şey bitti. Bu kadardı. Bu kadar kısa sürmesin diye. El Primo ile bir iki el atalım. Hatta kendimizi bir 900 kupa yapacağım bu bölümde. Harika kutu açılımı videomuz bitecek sonra da. Öf ya. Ama fazla bir şey çıkmadı. Kötü şeyler çıktı. Üzüldüm ha. Çok ciddiyim, üzüldüm. O kadar biriktirdim, emek verdim kaç gün. Bir sürü görev yaptım onun için ya. O kadar uğraştım ki ya. Ne? Neyse, başka uğraşan YouTuber'lar da var. Bir yıl uğraşan YouTuber'lar var bunlar için. Neyse, en azından şunu da birinci olalım da mutlu olak azıcık ya. Değil mi? Hoppa, birinciliğimiz. Lan çift hesaplaşma mıydı? Evet, anlamamışım. Bu arada bunun videosu gelmeyecek. Savaş topu mücadelesi. Çünkü noob olduğumuz için <laughs> oynayamıyoruz. Oynamıyoruz daha doğrusu. Şimdi diyeceksiniz sen bana neden o üstteki şeyi almıyorsun? Üstteki jetonu almıyorsun diyeceksiniz videonun sonunda. Bir şifre vereceğim. Onu yorumlara yazın. O şifreden ya boş verin aslında, söylemeyeceğim öyle bir şey. Açacağım videonun sonunda. Böyle. Nita sen geldin sanırım. Canım Nita'm, öl bakalım. Bu arada soru cevap gelecek 1000 abonede. Haberiniz olsun. Öf. Yap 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 yap. Kutularımızı da kıralım. Hemencecik. Abi ya El Primo bir git işine ya. Tüm Türkiye bir bak bu olabilir. Ha bunun boş ver. Neyse. Son bir adam kaldı. Harika bir şekilde onu da keyboard yok. Nerede? Ya.
Bu arada diğer videolarımı izlemediyseniz onu da izleyin. Onları da. Çili'ye gel lan buraya. Gel lan buraya. Ali sürücü. Git lan buradan. Hadi bakalım 50 kupa yapacağız seni daha. El Primo aga. El Primo aga'yı üzmeyin. Uf ya. Çok üzüldüm ama cidden ya. Git lan buradan. Gidiyor kaç. Bak cidden gidiyor. <laughs> Cidden ciddi ciddi gitti. Hoppa. Gençlik gel lan buraya. Bu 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 bu. Editleme kaç dakika sürecek acaba merak ediyorum. Benim o. Benim o. Ne alaka acaba? Ne alaka? Ya ne alaka? Neyse aslında bu elden sonra videoyu bitireceğim. Agalar fazla uzun olmasını istemiyorum. Ama uzun video atmamı isterseniz tabii ki de yorumlarda söyleyin. Son agamız ne? Bakalım son aga. Aha Colt. Üstte sağ üst köşede. Bak bu olabilir. Oo, havada da durduk. Pozumuzu verdik. Neyse. Videonun sonuna geldik. Şunu almadığımız için gıcık olduğunuzu biliyorum. O yüzden hemen alıyorum. Ve bunu da Poco'ya verip videoyu El Primo.